Arkadaşlar, eğitim programlarınızın sonucunda sertifikalarınızı vereceğim şu anda. Başarılı bir dönem geçirdiniz. Eğitimin önemini tekrar tekrar dile getiriyorum. Raporlama sistemleri, nakit akış tabloları, bütçeler, bu konularda aldığınız eğitimler, hepsinin sonuçları burada. Bunları size dağıtacağım. Emeğinize teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir dönem geçirdiniz. Bunların neticesinde çalıştığınız kuruma çok daha faydalı olacağınıza inanıyorum. Başarınızın devamını diliyorum. Eğitimin önemini tekrar tekrar dile getirip nice eğitimli günler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Enes Sağ, sertifikalarınız burada, başarılar.
Teşekkür ederim.
Ee, Kaan Bulut, başarılar. Eren Koçak. Eren bayağı eğitim almışsın. <laughs> Başarılar. Erdoğan Taş. Buyurun.
Teşekkürler.
Başarılar sen de.
Sağ olun, saygılar.
Çok teşekkür ederim. Deniz Enes Bayrak. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Başarıların devamını diliyorum. Ve Doğanca Özel. Başarılar efendim. Arkadaşlar çok daha iyi günlere, çok daha güzel günlere yelken açmak dileğiyle hepinizin başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkürler.